Merhaba arkadaşlar. Benim adım Kübra. Bu yıl lise ikiye geçtim. Özel bir okulda okuyorum. Notlarım çok iyi olduğundan başarı bursuna hak kazandım. Babam bu sayede okula normal ücretin yarısını ödüyor. Ama bunun için bana bir kere olsun teşekkür etmedi. Annemse burs kazandığımı öğrendiğinde ruhsuz bir şekilde aferin dedi, o kadar. Benim durumumda kardeşim olsaydı neler yapacaklarını hayal edebiliyorum. Kesin büyük bir kutlama partisi düzenleyip ona bir sürü hediye alırlardı. Bursu öğrendikleri andan itibaren herkese prenseslerinin ne kadar akıllı, ne kadar başarılı, ne kadar örnek bir kişilik olduğundan bahsederlerdi. Bana kuru bir teşekkürü bile çok gören ailemin küçük kardeşime olan sevgisi misliyle artardı. Bir anne baba çocukları arasında nasıl ayrım yapar anlamakta güçlük çekiyorum ama maalesef durum aynen böyle. Kardeşimle aramda beş yaş var. Onu ilk gördüğüm anı dün gibi hatırlıyorum. Babam beni hastaneye götürmüştü. Kardeşim annemin göğsünde yatıyordu. Onu benim kucağıma verdiler. Sürekli buruşturduğu küçük pembe yüzünü görür görmez aşık olmuştum. Merhaba minik surat. Benim adım Kübra. Ben senin ablanım demiştim. İlişkimiz çok güzel başlamıştı. Aslında uzun sürede böyle devam etti. Ama önce annemin, sonra da babamın onu kayıran davranışları sonucunda ne yazık ki kardeşimden soğudum. Onun ne suçu var diyebilirsiniz. Başlarda ben de öyle düşünüyordum. O bebekti ve elbette daha fazla ilgiye ihtiyacı vardı. Ancak bebeklikten çıktığında da durum değişmedi. El üstünde tutmaya devam ettiler. Şu an neredeyse on bir yaşında. Neden hala ona farklı davranılsın ki? İkimize de eşit muamele yapılması için daha ne kadar büyümesi gerekiyor? Bence sorun küçük olması değil, ailemin bir sebepten ona daha fazla sevgi beslemesi. Beni hiç sevmiyorlar diyerek haksızlık etmek istemem. Gerçi annemden pek de emin değilim ama en azından babamın beni sevdiğini biliyorum. Öte yandan kardeşime olan sevgilerinin daha fazla olduğu çok açık. Bunu her gün net bir şekilde görüyorum ve bu da beni deli ediyor. Mesela hastalandığım zaman annem bana sadece ilaç verir, o kadar. Ertesi gün nasıl olduğumu dahi sormaz. Geçen kış okuldaki grip salgınından en fazla ben etkilendim. On gün yataktan çıkamadım. Annem üç gün sonra sabahları sen hala hasta mısın demeye iyileşmediğim için adeta bana kızmaya başladı. Hatta ateşler içinde olmama rağmen okula gitmeyeyim diye hasta numarası yaptığımı bile ima etmişti. Kardeşim hasta olduğundaysa annemi görmeniz lazım. Etrafında pervane olur. Gecenin bir yarısı babamı ilaç almaya gönderir. Yatağının başucundan ayrılmaz. Hastalık söz konusu olduğunda ikimize yaklaşımı o kadar farklıdır ki bunu anlamamak için aptal olmak lazım. Bence kardeşim de ayrım yaptıklarının farkında ama işine geldiğinden ses çıkarmıyor. Annemin kardeşimi kayırdığının bir diğer kanıtı da işte bu gardırop. Şu an kardeşimin odasındayız. Bunlar da onun giysileri. Görüyorsunuz dolaba sığmayacak kadar çoklar. Annem her fırsatını bulduğunda kardeşimi alıp mağaza mağaza gezer. Ne yazlığı biter ne de kışlığı. Anneme sorsanız kardeşimin giysileri küçüldüğünden mecburen alır. Ne hikmetse ben onun yaşındayken benim için bu kadar alışverişe çıkıldığını hiç hatırlamıyorum. Tamam, babam iş yerinde daha iyi bir pozisyona gelince maaşı arttı.
Fakat ben küçükken de fakir sayılmazdık. Buna rağmen genelde kuzenlerimden gelen eski giysilerle büyüdüm. Gerçi ben zaten hiçbir zaman kıyafet meraklısı biri olmadım. Sadece ihtiyacım olduğunda almayı tercih ederim. Buna rağmen anneme örneğin mont almam lazım dediğimde illa yokuşa sürer. Git babana sor der. Babamın ne istersen al diyeceğini bildiği halde bunu her seferinde yapar. Çünkü asıl amacı bana zorluk çıkarmaktır. Küçük kızı söz konusu olduğunda inanılmaz cömert olan biri sıra büyük kızına geldiğinde neden değişir? Tabii ki küçüğünü çok daha fazla sevdiği için. Neyse ki babam normal zamanda bunu bana anneminki kadar hissettirmiyor. Fakat aramızda bir gerginlik olduğunda kardeşime gösterdiği hoşgörüyü bana göstermediğini de biliyorum. Bir keresinde evin kapısını anahtarımla açarken telefonumu düşürdüm ve camı neredeyse tuzla buz oldu. Çatlak olsa idare ederdim ama ekran kullanılamaz hale geldiği için mecburen babama söyledim. Nasıl olduğunu öğrenince hemen söylenmeye başladı. Kapıyı açarken telefonum niye elimdeymiş? Bu kaçıncı tamir masrafıymış? Kaç yaşına gelmişim hala telefonuma sahip çıkamıyormuşum. En sonunda ben karışmam, harçlıklarını biriktirip yaptırırsın diyerek kestirip attı. Madem ben yaptıracaktım, o zaman onca lafı neden yedim? Tesadüf bu ya. Bir sonraki gün kardeşim telefonunun camını kırdı. Sonrasında ne olduğunu herhalde tahmin ettiniz. Babamın ona sadece kızım daha dikkatli olman lazım dediğini duydum. Sabah telefonu yanında götürdü, akşam yenilenmiş bir şekilde geri getirdi. Arkadaşlar, bana göre bunun ayrımcılık dışında mantıklı bir açıklaması olamaz. Böyle bir sürü şey üst üste gelince annemle konuşmaya karar verdim. Çok önemsediğim bir konu olduğu için söyleyeceklerim üzerine günlerce kafa yordum. Kafamda bir giriş, gelişme, sonuç oluşturdum. Hatta ayna karşısında prova bile yaptım. Fakat annem ilk cümlemi duyar duymaz lafı ağzıma tıkadı. Oysa tek amacım yaşanan olaylardan örnekler vererek düşüncelerimi medeni bir şekilde dile getirmekti. Hiçbir şey düzelmese de en azından niye böyle davrandıklarını anlamak istiyordum. Ancak annem gereksiz bir şekilde sinirlendi. O daha çok küçük. Sen artık yetişkin sayılırsın. Ufacık çocukla kendini karşılaştırmaya utanmıyor musun? Gibisinden şeyler söyledi. Annemin bu yaklaşımı karşısında ben de ağlamaya, sonra da kontrolümü kaybederek deliler gibi bağırmaya başladım. Çok büyük bir kavga ettik. Babamı nasıl doldurduysa sonra bir de o gelip hiç hak etmediğim laflar etti. Zaten hep olan başka bir şey de bu. Küçük prenseslerine doğru düzgün seslerini bile yükseltmezken banaysa her kavgamızda çok ağır, tamiri zor laflar ederler. Günlerce etkisinden kurtulamam. Bu kavga bardağı taşıran son damla oldu. Bana böyle davranamazlardı. Madem onların gözünde değerim yoktu, o zaman ben de hayatlarından çıkacaktım. Evden kaçmaya karar verdim. Peki ama evden kaçmak tam olarak neydi? Bunu daha önce hiç düşünmemiştim.
Geceyi sokakta mı geçirecektim? Bir arkadaşımın evine mi gitmeliydim? O durumda arkadaşımın ailesi kuşkulanmaz mıydı? Acaba onlarda olduğumu söylemeyecek bir akrabamıza mı sığınmalıydım? Yanıma giyecek almalı mıydım? Alacaksam kaç gün için olmalıydı? Bir daha eve hiç dönmemek üzere mi kaçıyordum? Okula gitmediğim günler sorun olur muydu yoksa zaten bir daha okula gitmeyecek miydim? Annem ve babam beni ararsa telefonu açacak mıydım? Giderken bir not bırakmalı mıydım? Ailem polise haber verirse onlardan nasıl kurtulacaktım? on sekiz yaşından küçük olduğum için beni yakalayıp aileme mi teslim edeceklerdi? En önemlisi ise cebimde haftalık harçlığımdan başka para yoktu. Onun da yarısını harcamıştım. Bir iş bulana kadar parasız nasıl yaşayacaktım? Peki işi nasıl bulacaktım? Ben ne iş yapardım? Evden kaçma kararımla birlikte kafama bir anda onlarca soru üşüştü. Bunun böyle zor olacağını hiç tahmin etmemiştim. Her detayı düşünmeye kalkışırsam evden dışarı adım atamayacağımı anladım. En azından birkaç günlüğüne kaçsam işe yarar mıydı? Aslında çok şey istemiyordum. İçinde bulunduğum ruh halinin beni evden kaçırtacak kadar kötü olduğunu görmeleri yetecekti. Beni karşılarına alıp dinlemelerini, sorunun farkına varmalarını istiyordum. Evet, bunun için de onları bir parça endişelendirmek gayet iyi olabilirdi. Bu kararı verdikten bir saat sonra elimde kocaman bir bavulla sokaktaydım. Aslında bavula ihtiyacım yoktu ama ailem elbette asıl niyetimi bilmemeliydi. Kızımız yanına bu kadar giysi aldığına göre demek ki bir daha dönmemek üzere evden kaçmış. Şu an düşünmelerini istediğim tek şey buydu. Unutmadan odamda ayrılık notunu yazarken bir kez daha fikir değiştirmiştim. Birkaç gün yerine sadece o gece evde olmayacaktım. Bu bence annemle babamın dikkatini çekmek için yeterli bir süreydi. Daha fazla uzatmanın anlamı yoktu. Bu düşüncelerle geceyi geçireceğim tren garına geldim. Sürekli trenler gelip gittiğinden burada bavulla oturan birinden kimse şüphelenmezdi. Telefonumu kapattığım için annemler bana ulaşamayacaktı. Umut ediyorum ki geceyi karakolda geçirecekler ve beni bulmaları için polislere yalvaracaklardı. Bense garın tenha bir yerinde kitap okuyarak zaman geçirecektim. Sabah da polislerin yakınlarında dolanarak beni tanıyıp teşhis etmelerini sağlayacaktım. Merhaba, kimliğini görebilir miyiz? Evden kaçmış senin yaşlarında bir kızı arıyoruz. Tüm polis teşkilatı alarmda. Hmm, bize verilen fotoğrafa göre sen o olmalısın. Kahretsin, beni yakaladınız. Lütfen hemen aileme teslim ediniz. Kavuşma anımızı hayal ederken gözlerim doldu. Annem ve babamla birbirimize sıkı sıkı sarılırken tam bir sevgi yumağı olacağız. Umarım yanlarında kardeşimi getirmezler. Dahiyane olduğunu sandığım bu plan sadece üç saatliğine işe yaradı. Tren garına Uber'le gelmiştim. Evet, o zamanlar hayatımızda Uber diye bir şey vardı. Kredi kartım olmadığı için babamın Uber hesabını kullandığımı akıl edemeyecek kadar saftım. Annemler çalışma masamdaki artık bu evde yaşamak istemiyorum, size küçük prensesinizle mutluluklar dilerim yazan notu bulduklarında kısa bir süre panik yaşamışlar.
Fakat babam Uber hesabının geçmişine bakınca nereye gittiğimi hemen görmüş. Bir trene binip şehirden ayrılacağımı düşündükleri için telaşla gara gelmişler. Tabii ben zaten herhangi bir yere gitmek niyetinde değildim. Bir banka oturmuş, evden çıkmadan önce yaptığım sandviçi kemirmekle meşguldüm. Beni bulduklarında hayalimdeki gibi olmasa da küçük bir kavuşma sahnesi yaşadık. Bana hiç kızmadılar. Yolda ve evde uzun uzun konuştuk. Ne kadar dürüst olduklarını bilmem ama tekrar tekrar beni anladıklarını söylediler ve bundan sonra dikkatli olacaklarına dair söz verdiler. Peki onlara inanıyor muyum? Bir süreliğine evet. Ama ne kadar süre onu zaman gösterecek. Siz de yaşadığınız bir anıyı yazıp göndermek isterseniz açıklama bölümünde tam da bunun için bir e-posta adresi var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.